Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki oyuna Godzilla modu gelmişti. Ben de bir, bir şey daha bitirdim ve yumurtaları falan topladım. Star hediyesi de var birkaç tane, hatta bayağı. İki tane yumurta var sadece. Diğeri star hediyesi. Şimdi bunların açılımını yapmak istiyorum. Hadi o zaman açılımımıza başlıyoruz. Şöyle yapalım. Süper Ender oldu ilk star hediyesi. İkinci star hediyesi. Direkt Ender verdi. Üçüncü star hediyesi. Yine direkt Ender. Arkadaşlar, direkt böyle açıyor. Sol üstte yenilgi ödülü yazıyor biliyorsunuz ki. Şöyle direkt açıyor. Hemen hepsini açalım direkt. Ve gördüğünüz gibi yumurtalardan biri. Süper Ender destansı ne verdi? Mutasyon. Mutasyon veriyor arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi mutasyon. Buzun. Bende bazı da var. Direkt Ender'de açtı ve güç puanı. Evet arkadaşlar, açılımımız bitmiştir. Bu arada Supercell bedava kostüm dağıtıyor ekranda gördüğünüz. Siz de dükkana girip alabilirsiniz. Böyle açılımların devam etmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.